Herkese selam, ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer beni aranızda tanımayan varsa bundan aylar önce Türkiye'deki işimden istifa ederek dünya turuna başladım ve yaklaşık 5 aydır Güney Asya turundayım. Bu video YOL HİKAYELERİ serimin ikinci videosu olacak ve yolda tanıştığım insanlarla gerek yabancı gerek Türk, onların yol hikayelerini dinlemek istiyorum. Zaten biz günlük hayatta çok sohbet ediyoruz ama sizlerin de bunları dinlemesini istediğim için böyle bir bölüm yaptım. Tanıştığım insanlarla, arkadaşlarımla daha doğrusu bu şekilde bir seriye başladım. Bu arada yeni kolyem nasıl? Nabertuu yazıyor. Ablam yapıp yollamış bana. Uğur Kola geldi. Onunla birlikte bir çanta yapmış ve çantaya bu şekilde nabertuu yazan bir kolye koymuş ablam. Çok teşekkür ederim. Bayıldım gerçekten. Şimdi bu şekilde bir sokaktan ilerliyoruz. Burada hep sokak satıcıları var bu arada. Ablalar, teyzeler burada yemek satıyorlar, sebze satıyorlar. Ama bugün hava biraz kapalı olduğu için ve yağış gösterdiği için genelde standlar açılmıyor yağış gösterdiğinde hava. Şu karşısı da çamaşırhane. Çamaşırlarımızı haftada bir burada yıkıyoruz para atarak. Böyle bir sokaktan ilerleyerek hostelime gidebiliyorum. Ve Emin'le hemen karşı hostelimde tanıştım. Benim kaldığım hostelin karşısındaki hostelde kalıyor. Daha doğrusu Ferhat aracılığıyla tanıştım. Onlar birlikte aynı hostelde kalıyorlardı. Ferhat'la sohbet etmeye gittiğimde Emin'le de orada tanıştım ve uzun zamandır yollarda olduğunu öğrendim. Dedim ki ben Emin'le birlikte bir video çekebilir miyiz? O da tamam dedi. Şimdi onun yanına doğru gidiyorum.
Hello.
Konnichiwa.
Huh?
Konnichiwa.
Konnichiwa.
<laughs> No, konnichiwa. Selam, merhaba.
Huh?
Merhaba.
Maikaba.
Merhaba.
Makaba.
Merhaba.
Makaba.
Yes, no, not bad.
Makaba.
Yes.
Ah.
You are my best friend here. Huh? <laughs>
Makaba. Welcome to Thailand.
Thank you.
On behalf of Thailand, we like to say with the warm welcome to Thailand. In the high season, amazing Thailand 2022 to 2023. We would like to say warm welcome to Thailand. One, two, three, action.
Thank you.
Excellent shot. <laughs>
Bye bye. Bu benim en yakın arkadaşım burada. Arada geliyor, sohbet ediyoruz. Bana konnichiwa deyip deyip gidiyor. What is your name? What is your name?
My name is Supat.
Supat. I forgot your name. Thank you.
Now your name again?
Tuğba. Tuğba.
Tuba.
Yes.
Tuba Supa.
Yeah.
Am I Japan? No, I'm not Japan.
Tuba.
Yeah, I'm Tuğba. You are not Tuğba. I'm Tuğba.
Oh, you Tuba.
Yes.
I am.
You are Subat.
Yeah, Supat. You are Tuba.
Yeah, thank you.
I am Supat.
Yes. Okay.
Yes.
Bu şekilde buradaki en iyi arkadaşım bu.
Thank you. Lütfen. Tuba ni lütfen. Kanalına abone olun. Teşekkürler.
Herkese tekrar selam. Biz Emin'le buluştuk. Bu video serisinin adı Yol Hikayeleri. Ya daha doğrusu ben yolda tanıştığım arkadaşlarımla konuşarak onların hikayelerine ortak olmanızı istedim sizin de. Çünkü biz zaten günlük hayatta çok fazla konuşuyoruz. Ama dedim ki belki birilerine yardımcı olur ya da yola çıkmaya hazırlanan biri varsa böyle bir itici güç olur niteliğinde bu seriye Ferhat'la birlikte başlamıştım. Bu ikinci videomuz olacak ve bugün de Emin'le birlikteyiz. Bangkok'tayken tanıştık Emin'le ve çok sevdim. O yüzden ona sordum, gelir misin benimle bu videoyu çeker misin diye ve hemen kabul etti. Ve şimdi bu videoya Emin'le başlıyoruz. Selam Emin. Öncelikle kanalıma hoş geldin.
Selam, hoş buldum.
Bir öncelikle ben Emin'i tanımak istiyorum. Çok detaylı biçimde. Kaç yaşındasın? Türkiye'de ne yapıyordun? Emin kimdir? Bunlardan.
Şöyle, ben 22 yaşındayım.
Aha.
Türkiye'de üniversiteye gittim. Zaten yaşım çok genç olduğu için üniversiteye 6 ay gittim.
Evet.
Sonra korona falan başladı.
Hangi bölümde okuyordun?
Makine teknikerliği.
Makine. Wow, zor.
Ama çok sevmiyordum çünkü daha önce çalıştım böyle bir iki ay fabrikada.
<laughs> Aha.
Robot gibi böyle ne bileyim ona çalıştırıyorlar.
Evet.
Sonra işte üniversiteler kapandı, uzaktan eğitim falan başladı. Ben o ara Türkiye, aynen.
Kaçtın. <laughs>
Sırt çantamı aldım. Dedim ki ben Türkiye'yi gezeyim bari dedim. Hani zaten dedim ha, uzaktan eğitimde bir şekilde dersleri hallederim.
Ha, Türkiye ile başlamışsın, evet. Aynen.
Sonra işte ortalama bir yıl falan Türkiye'yi gezdim.
Hı hı. Otostopla gezdin yine.
Evet, hepsini otostopla gezdim. O aralar böyle arada bir çalışıyordum İstanbul'a gidip öyle geziyordum.
Hı hı. Hı. Bileklik falan satıyor muydun Türkiye'deyken? Nasıl geçimini sağlıyordun Türkiye'de?
Evet, ya şöyle ben bir işte çalışıyordum. Gidiyordum, geliyordum sürekli böyle.
Aha. Ha, git gel yapıyordun.
Bir hafta çalışıyordum, 3 hafta geziyordum. Sonra param bitince tekrar gidip çalışıyordum.
O nasıl bir iş ya? Dönemsel bir iş mi?
Ya gibi gibi.
Ha. Çünkü bir hafta gitmene izin verecek bir iş.
Ne kadar çalışırsan o kadar para veriyorlar.
Ha, çalıştığın kadarını veriyorlar sana.
Aynen aynen.
Anladım.
Sonra işte bileklik kolye falan satmaya başladım Türkiye'de.
Türkiye'de. Aha.
Evet. Antalya'da sattım, Samsun'da, Van'da.
Bu ne bu arada?
Ya yaklaşık bir 10-15 tane ilde satmışımdır.
Görünüyor mu bu arkadaşlar?
Sonra işte ilk olarak Gürcistan'a gittim.
Hı hı.
Türkiye'nin yakındaki ülkeleri gezdim. Şu an ise Güney Asya'dayım, Tayland'dayım.
Yani fark etmeden Gürcistan'da çıktın ve devamı geldi gibi mi oldu yoksa zaten planladığın bir şey miydi dünya turu?
Devamı geldi gibi oldu.
Ha.
Gerçekten zaten istiyordum dünyayı gezmeyi. Hep böyle küçüklüğümden beri hayalimdi.
Evet.
Üniversitedeyken bile ilk başta Türkiye'yi gezmek istiyordum. Sonra dünyayı gezme hayalim oluştu.
Evet.
Şimdi de Aynı şekilde devam ediyor böyle.
Ha, gezerken bu şey oldu herhalde. Dünyayı da görmem lazım. Türkiye'yi gördüm.
Evet.
Bir de dünyada neler var onu göreyim istedin. Güzel, güzel bir başlangıç olmuş. Gürcistan'la başladın.
Evet, ilk olarak Gürcistan'a gittim.
Zaten genelde gezginler Gürcistan'dan başlıyor. Ya benimki biraz farklıydı ama ben Gürcistan'a zaten giderim kafasıyla olduğum için.
Hmm, Ben aslında senin gibi çılgınlık yapıp direkt Tayland'a gitmek istiyordum.
Aha,
Ama o zaman şartlar uymayınca dedim yavaş yavaş ilerleyeyim. Gürcistan'a gideyim, Azerbaycan'a, İran'a.
aynen. O böyle yavaş yavaş ilerlediğinde bilet parası da daha uyguna geliyor bu arada. Yani direkt Türkiye'den Hindistan'a uçmak mı yoksa yavaş yavaş ilerleyerek yaklaşarak gitmek mi? Sanki daha uygun gibi. Eğer o an almak istiyorsan bileti, önceden alıyorsan belki daha uygundur bilemem de.
Yani ya en azından yakındaki ülkeleri tanıyorsun böyle biraz da.
Evet. Bağlantı kurmuş oluyorsun kültürler arası.
Evet. Ben kendimi düşünüyorum. Direkt buraya gelseydim şok olurdum yani böyle. Aa, her yere böyle garipserdim çünkü.
Hı hı. Peki şey, mesela herkes bunu merak ediyor biliyorum. Bana da çok mesaj geliyor beni takip eden arkadaşlardan.
Evet.
Dünya turuna başlamaya karar verdiğinde cebinde ne kadar vardı? Yani ne kadarla başladın?
Ya şöyle diyeyim.
Ya da düşündün mü böyle bu kadar biriktireyim öyle gideyim diye yoksa zaten yolda kazanırım diye mi düşündün?
Ya benim olaylar hep spontane gelişti. Nasıl desem, bir ara param vardı benim. Gerçekten telefon aldım kendime.
Aha,
Kamera aldım. Baktım param bitti.
doğal olarak.
Gürcistan'a gidecektim. Samsun'da biraz bileklik kolye sattım.
Hı hı.
Baktım para kazanıyorum. Sonra Gürcistan'a geçince de bileklik kolye sattım.
Hı hı.
Oradan hani böyle böyle ilerledim. Kıbrıs'ta sattım. Balkanlara uçak bileti parasını çıkardım.
A, çok iyi.
Heh, evet, mesela ben yolda çalıştığım işler de oldu.
He, sata sata hep ilerledin.
Nasıl diyeceksiniz?
Nasıl?
Belki çay tarlasında çalışan arkadaşlar vardır. 10 gün boyunca çay tarlasında çalıştım.
Hı hı.
O şekilde Azerbaycan bilet parasını çıkardım. Hani
A, çok iyi. Peki mesela atıyorum çay tarlasını sen nasıl buldun orada? Ya, böyle çay tarlasında çalıştım demek kolay geliyor ama insanlar şeyi de merak edebiliyor çünkü.
şöyle
Sen o tarlanın olduğunu nereden biliyorsun da iş başvurusunda bulundun falan.
hmm, şöyle ben o ara Artvin tarafındaydım.
Hı hı.
Bileklik kolye satıyordum.
Hı hı.
Çay sezonunun başladığını duydum.
Hı hı.
Sonra Facebook gruplarına baktım. Çay tarlasında iş var mı falan filan diye.
Ha, Facebook. Yine Facebook hayat kurtarıyor arkadaşlar.
Facebook iş konusunda çok iyi.
Gezginler için gerçekten bir numara Facebook. Yani bütün ilanlara oradan ulaşabiliyorsunuz dünyada bile.
Evet. O şekilde çay tarlasını sonra aradım.
Hı hı.
Adam dedi ki hemen gel dedi.
Oha, çok şanslısın.
Aynen.
<chuckles>
Otobüse bindim. Adamın köyü bir yarım saat uzaklıktaydı.
Hı hı.
Aldı evine götürdü beni.
Hı hı.
Bayağıdır böyle evde kalmıyordum. Adamın evine gittim. Adam üç öğün yemek veriyordu bana. Sonra çay tarlasında çalışınca,
Çalıştığın boyunca odamda kaldın ama değil mi?
evet.
Ha, tamam.
Çalıştığım zamanlarda para da veriyordu. Bana biraz şey gibi geldi. Dinlenme tatil gibi böyle.
Güzelmiş aslında.
Ama çok zor çay işi ya. Belki bilenler vardır.
Çay işi zor mu? Ben hiç bilmiyorum.
Uf, çok zor.
Ama yani bu Asya kısmında da çay tarlasında gönüllü çalışabileceğiniz yerler var bu arada. Kameram sallandı, kusura bakmayın.
Yok pardon ben.
Yok kamera şey masa biraz sallanıyor ya. Şimdi sen Gürcistan'la başladın dünya turuna. Peki ailen?
Hiç ondan bahsetmiyorsun. Yani gideceğim dedin, devam ettin ama ailene ne söyledin ya da yakın çevrene?
Ya şöyle, ailem ilk çıktığım zamanlar ses etmiyordu, gezsin diyordu.
Hı hı.
Sonradan baktı hani bunun sonu gelmiyor.
Uzaklaşıyorsun.
Çok kızmaya başladılar bana. Evden gitmemi hiç istemiyorlardı ve eve geldiğimde benimle nasıl desem gitmeyeceksin diye böyle bayağı şey oldu.
Hı hı. Tartışmalar yaşanıyordu.
Tabii. Ama şu anda çok iyiyiz. Alıştılar bana artık.
Gerçekten.
Evet, çok alıştılar. Gez diyorlar ama sonuçta gene geri dön diyorlar yani.
Dönmeni bekliyorlar. Var mı böyle planın?
Yok.
<chuckles> Şu anlık yok öyle planın.
<chuckles>
Daha çok yeni, değil mi?
Ya belki şey yapmayı düşünüyorum.
Kaç ay oldu ya da yıl oldu?
2-2,5 yıl oldu sanırım.
2,5 yıl. Bayağı iyi bu arada. Bir gezgin için iyi bir süre.
En son gibi gibi. Ama 1,5 sene Türkiye'deydim ya. 1-1,5 sene.
1,5 senesi Türkiye'yi gezerken. Ama yine de evinden ayrıydın, yakın çevrenden ayrıydın yani.
Evet. Ya bir nevi şu an en son ailemle 9 ay önce görüştüm.
Yüz yüze.
Evet.
Ben de 5 ay önce görüştüm. Aynen.
Geri döneceğim ama bir yıl sonra sadece böyle 1-2 aylığına öyle Türkiye'yi ziyaret.
Aha. Aynen, bazı işlerini hallet, geri tekrar devam et gibi.
Aynen.
Aynen. Kaç ülke gezdin toplamda?
Burası 13. ülkem benim.
13. ülken. 2,5 yılda 13 ülke gayet iyi. Böyle şey sanırım, gittiğin ülkede kültür tanıyana kadar uzun uzun kalıyorsun.
Evet.
Aynen. Onu ben de çok seviyorum. Bana bazen soruyorlar oraya yerleştim falan diye ama ya bazı ülkeleri çok seviyorsun. Çok uzun süre kalmak istiyorsun. Bazı ülkelerde gerçekten yaşayamıyorsun. 2 hafta kalıyorsun yani. O tamamen şey bir zorunluluk değil yani.
Evet.
İnsanlarda bazen şey olabiliyor. Yani 5 aydır geziyorsun, sadece 4 ülke mi 5 ülke mi gezdin? Evet abi, yani belki 2 ülke gezeceğim.
Ya
Çünkü onu istiyorum o an ben.
şöyle düşünmek lazım. Mesela Avrupa'dan bir turist geliyor Türkiye'ye.
Hı hı.
Bu turist yani bir ayda gezemez ki bizim ülkemizi.
Evet.
5 ay.
Bitmez yani.
Evet.
Bitmez.
Biz de bunun gibi mesela ben İran'a gittim, 70 gün kaldım.
Aynen.
Ne yaptın diyecekler.
Ki yetti mi 70 gün?
Yetmedi.
Yetmez.
Daha yarısını gezemedim.
<chuckles> Yetmez.
Yani küçük bir kısmını gezdim sadece.
Evet. Ya bazen de sadece kalmak istiyorsunuz yani. Mesela Tayland'ın öyle bir etkisi var.
Hmm.
Giden tekrar geliyor ya da kalan vizesini uzatıyor. Çünkü güvenli, ekonomik diğer ülkelere göre daha temiz, yiyecek yemeği daha güzel ve ne bileyim gezilecek yeri çok fazla. Doğası zaten kuzey tarafı ayrı, güney tarafı ayrı. Kültürler tamamen farklı. Bazen böyle sadece kalmak istiyorsunuz. Bazen gerçekten kültür tanımak için kalmak istiyorsunuz. Yani değişiyor bu. Böyle bir yarışta gibi hissetmek istemiyorum ben kendimi açıkçası gezerken.
Ya doğru diyorsun, evet.
Evet.
Ya
Bu biraz beni üzen bir şey çünkü. Hala oradasın falan diye mesajlar geliyor. Evet yani.
yerel insanlar gibi yaşıyoruz aslında biz burada.
Evet, evet. Çok fazla yerel arkadaşımız var. Yani bazı insanların bile bilmediği, yerel insanların bile duymadığı yerlere de gidebiliyoruz. Otostop sayesinde oluyor gerçi genelde bende.
Evet.
Böyle hiç bilmediğim şeyleri öğrenmiş oluyorum falan. O yüzden buradayız yani bir süre daha.
Benim şey çok dikkatimi çekiyor. Mesela Bir hostele yerleşiyoruz ya, 15-20 gün orada kalıyoruz.
Hı hı.
Sanki o mahallenin sakiniymiş gibi herkesi tanıyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Herkese selam veriyorsun. Hani bundan 5 yıl sonra gel, gene o samimiyetle insanlara selam veriyorsun yani.
Tanır. Aynen.
Çok güzel bir olay.
Bir de seninle birlikte başka gezginler de böyle kalıyor. Ben biliyorum yani bir yıl oraya ödemiş olanlar bile oluyor. Avrupalılardan bahsediyorum. Kalıyor yani artık şey gibi oluyorsun, aile gibi. Uyanıyorsunuz aynı paylaşımlı odada. Aşağı iniyorsunuz. Yani yapacağınız şeyler o kadar belli ki sen bileklik satmaya gidiyorsun. O oturuyor oyun oynuyor ya da takılıyor. Sen dönüyorsun, yemek yiyorsunuz falan. Böyle bir aile ortamı da oluşuyor.
Evet, gerçekten.
Aynen. Onu ben de fark ettim.
Ben çok seviyorum.
Çünkü burada çok uzun süre bir hostelde kalıyorum şu an. Benim için çok uzun bir süre. Ve onu ben de hissettim.
Evet, gerçekten çok güzel bir olay.
Aile ortamını. Okey. Şimdi seni en çok büyüleyen ülke hangisi? En çok sevdiğin?
En çok büyüleyen ülke Tayland. Yani Tayland büyülüyor ama İran'da da çok büyülenmiştim.
İran. İran'ı çok merak ediyorum. Bir gün çok gitmek istiyorum.
Ya İran'da mesela Tayland'da şaşırdığım kadar İran'da da şaşırıyordum.
Hı hı.
Çünkü her yerde farklı bir şeylerle karşılaşıyordum.
Bir de İran'ın insanı da çok misafirperver sanırım. İzlediğim kadarıyla biliyorum videolardan.
Evet, misafirperverler. Çünkü otostop çekiyorsun, herkes evine davet etmek istiyor.
Aha. Gerçi rahat mıydın İran'da? Kendini hiç huzursuz hissettiğin oldu mu peki?
Yo, çok güvende hissettim yani.
Güzel. Hı hı.
Sadece şöyle bir sorunla karşılaştım. İran'da para kazanamıyordum bileklik kolyeden. Çünkü insanlar insanlar çok az para veriyordu ama 70 gün kalmamdaki tek sebep insanların misafirperverliği.
Evet, bazı ülkelerde olmuyor. Aynen.
Hani çok insan misafir etti evinde beni gerçekten. Ben 70 günde 50 gün yani insanların evinde kalmışımdır.
Peki mesela o insanları nasıl buluyorsun? Couchsurfing'den mi buldun yoksa yüz yüze mi tanışıyorsun?
Yani şöyle Couchsurfing'den bulduğum da oldu, yüz yüze tanıştığım da oldu.
Hı hı. O tamamen yaşarken karşına çıkan fırsatlarla alakalı.
Evet.
Anladım.
Ya ben bileklik kolye satarken beni alıp evine götüren bile binlerce insan oldu İran'da yani.
Ya çok tatlı. Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı? Varsa onu alalım ve sosyal medya hesaplarında söylersen seni hangi kanallardan, hangi Instagram sayfasından bulabilirler? O şekilde de videoyu kapatalım artık.
Tamam. Ya YouTube'a ve Instagram'a Emin Karaçoban yazınca çıkıyor zaten.
Emin Karaçoban.
Evet. Yollar.
Evet, son olarak ne söylemek istersin?
Tamam.
Sen ve arkadaki papağan eşliğinde.
Evet, söylüyorum.
Evet.
Yollar sürekli güzellikler çıkartıyor. Bu kadar.
Yani korkmayın abi. Varsa böyle bir hayaliniz, isteğiniz en azından deneyin. Yani en kötü ne olur? Denedim dersin. İki ülke gezersin. Devam edemiyorsan iki ülke görmüş olursun yerinde.
Yani
Ve hayatına tekrar devam edersin.
ya bir insan gezi hayatından hiç pişman olmamıştır bence. Hani sürekli güzellikler çıkartıyor önünde gezmek.
Başlarda belki pişman oluyordur. Bazen düşebiliyorsun çünkü. Ama sonra toparladığında dönüp baktığında o bile çok güzel bir anı oluyor.
Evet.
Evet.
Ya bak bunu gerçekten farkına varmışsın. Çok güzel bir olay.
Evet.
O zaman arkadaşlar Emin'i de takip ederseniz, yorum atarsanız ve beni hala takip etmeyen varsa durun şöyle ışığa geçeyim. Kanalıma abone olursanız ve varsa fikirleriniz, yorumlarınız, yorum atarsanız çok mutlu olurum. O zaman diğer videoda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. <laughs>